Yenge bana bildiğin her şeyi anlatacaksın. Tamam mı? Bu konakta ona en yakın olan kişi sendin.
Bilmiyorum Karan, bilmiyorum. Bak yemin ederim ki bilmiyorum. Ben de sizin kadar tanıyorum onu. Nereden bilebilirim böyle bir şeytanlık yapacağını? Hem sen neden bana böyle sorular soruyorsun? Ben zaten kendimi suçlu hissediyorum. Sen böyle sorular sorduğunda ben daha da kötü oluyorum. Belli ki beni bir şeylerle suçluyorsun.
Öyle olsaydı şu an başka yerde konuşuyor olurduk. Değil mi?
Karan, sen ne dediğini farkında mısın? Beni neyle suçladığını farkında mısın?
Emin olmam lazım. Güvenini, sadakatini test etmem lazım. Senden bu aileye sadık olduğunu kanıtlamanı istiyorum. Bu zamana kadar yaptığın hataların telafisini istiyorum senden. Bana bu işle ilgin olmadığını kanıtlamanı ve hemen Emir'e ulaştırmanı istiyorum aslında.
Tamam. Tamam, nasıl yapabilirim bunu? Söyle. Ben de hatalarımı telafi etmek istiyorum zaten. Sana olan sadakatimi kanıtlamak istiyorum. Senin güvenini kazanmak istiyorum. Söyle, bana bir şans ver.
Bana Emir'in yerini bulacaksın.
Ne? Nasıl bulayım? Nasıl bulayım ben?
Emir'in şu dünyada yardım isteyebileceği tek kişi sen olduğunu biliyorum. O şimdi köşeye sıkışmış durumdadır. Paraya ihtiyacı var. Parayı alacak, uzak yerlere kaçmanın peşindedir eminim. Ve sen ona yardım edebilirsin. Çok geçmeden seni arayacaktır bu yakın zamanda. Masum olduğunu, üzerine iftira atıldığını anlatacak, seni kendine ikna etmeye çalışacaktır. Ve sen de ona yardım edeceksin. Tehditle de olsa siz bir bakıma bazı suçlarda, günahlarda ortaktınız. Bu yüzden seni mutlaka arayacak Sema. Seni eninde sonunda arayacak. Sen önce inanmayacaksın. İşi yokuşa süreceksin. Sonra ona inandığını belli edeceksin. Senden yüklü miktarda nakit para isteyecektir. Yerini öğrenir öğrenmez hemen bana haber vereceksin. Ben abimin katilini ele geçirmiş olacağım. Sen de bana sadakatini göstermiş olacaksın.